Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğiz.
Evet.
Tabii size göstermedik biz hiç, değil mi Sahra?
Evet.
Sahra, biz arkadaşlarımıza ne göstereceğiz?
Bak.
Bakın. Bunlara bakın. Bunların isimleri ne kızım?
Boncuk.
Bunların isimleri arkadaşlar İnci ile Boncuk.
Boncuk.
İnci Boncuk.
İnci ile boncuk.
Neymiş Sahra?
İncik boncuk.
İncik Boncuk bunların ismi. Bunlar tam 12 gün önce yumurtadan çıktılar. Anneleri onları her gün besliyor.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Şey anne.
Heh.
Onun adı, birisinin adı Barbie olsun. Birisinin adı da Lulu olsun.
Aa, ama biz onlara İnci Boncuk koyduk ya. Sor bakayım anneleri neredeymiş?
Koymayalım.
İnci Boncuk de.
İnci boncuk. Anneniz nerede? Söyle bakayım.
Sor kızım.
Kuşlar anneniz nerede?
İnci Boncuk, sizin anneleriniz nerede?
Anne babanız
Biraz önce geldi. Ne yaptı Sahra anneleri?
besledi.
Besledi. Başka ne yaptı?
Başka bilmiyorum. Sen söyle.
Onlara kanat çırpmayı öğretti. İnci Boncuk merhaba. Nasılsınız?
Merhaba.
İnci Boncuk.
İnci boncuk.
Ne yapıyorsunuz siz kuğu gibiler? Şunların güzelliklerine bak.
Anne bakamıyorum oraya koyunca.
Arkadaşlar bunlar kumru kuşları. Bunlar kumru kuşları.
Merhaba.
Merhaba İnci Boncuk. Bakın. Bakın Sahra size ne gösteriyor.
Bunu önceden yapmıştık.
Evet, bunu bir önceki videomuzda yapmıştık değil mi Sahra?
Evet, önceden yapmıştık.
Evet, devamı gelecek. İnci Boncuk'un annesi neredesin?
Evet. İnci boncuk. Nerede anneler?
Sor kızım, anneleri neredeymiş bunların?
Bir kalkıyor. Söyleyeyim.
Sor.
Nerede annenizin babanızı? Söyle bakayım. Kime? Bir söylemişti.
Ne dedi? Neredeymiş anneleri?
Gitmiş, yumurta almaya gitmiş dedi.
Ha, yumurtaları yokmuş. Yumurta pişirecek annesi değil mi onlara?
Evet. Çünkü acıkmış diye.
Sahra acıkmışlar. Ay, annelerine bağır tatlım. Gelsin.
Annesi!
Bağır gelsin, doyursun.
Annesi!
İnci Boncuğun annesi de.
İnci boncuğun annesi!
Nerede ya bu İnci Boncuğun annesi?
Nerede bakayım?
Bakıyorum. Neredeymiş?
Yok mu?
Annemizin nerede?
Sor onlara bakayım.
Sordum demin.
Ne diyorlar?
Evet yok dedi.
Babaları oradadır belki de.
Yok dedi.
Ya İnci, Boncuk, beni duyuyor musunuz? Sizin anneniz babanız nerede kuşun?
Polis geldi demin.
Aa, polis geldi. Kesin onların anne babasını arıyor. Değil mi? İnci Boncuk, ne yapıyorsunuz?
İnci Boncuk. Ne yapıyorsunuz?
Sahra sizi çok seviyor. Öpücük mü attın sen onlara?
Evet.
Ay çok sevindiler Sahra. Anneleri gitmişler diye üzülmüşler. Seni de görünce çok sevindiler.
Merhaba. <laughs>
Merhaba, ben Toca Boca.
Evet, Tacabacayım. <laughs>
<laughs> Onlar da hoşlarına gitmiş olabilir.
Tacabacayım. Tacabaca. <laughs>
Kuşlar, İnci Boncuk, bakın Sahra sizin arkadaşınız.
Tacabacayım ben.
<laughs>
Ben tacabacalıyım.
Toca Boca. İnci Boncuk, bakın sizi eğlendirmeye çalışıyoruz ya, daha ne yapalım biz?
Tacabacayım.
Sizi Sahra eğlendirmeye çalışıyor.
Evet. İnci Boncuk. Bakın.
Anneniz babanız da yok zaten burada.
Oynatayım mı?
Oynat.
Merhaba.
Merhaba, merhaba Sahra abla.
<laughs>
Benim adım İnci, kardeşimin adı Boncuk.
Senin adın İnci olmasın, şey olsun.
Ne olsun abla?
Ben Kuromi. Benim de adım Kuromi ya.
Ablacığım senin adın Kuromi, benim adım İnci Boncuk ya.
İnci Boncuk olmasın.
Senden Meltem abla koydu ya bana.
Anne, İnci Boncuk olmasın.
Ama öyle diyorlar kızım. Bizim adımız İnci Boncuk. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlara soralım, yorumlara yazsınlar.
Arkadaşlar, İnci Boncuk mu yoksa benim dediğim mi?
Yoksa siz bulun bakalım. Yorumlara yazın bakalım.
Yorumlara yazın.
Evet, biz de en güzel ismi sabitleyelim. Bu iki fındığa, bu iki ikiz bunlar arkadaşlar.
Evet.
Aynı anda annesi yumurtladı bunları.
Kendim. Anne.
Her gün 12 gün boyunca geldi doyurdu.
Anne bir şey değil mi?
Söyle.
Kaka yapmış bak.
Evet, o artık o kadarcık olur, ne yapalım?
Nasıl yaptılar o kakayı?
İyi, mamayı yedirmiş annesi. Bak bak kavga ediyorlar, gördün mü? O diyor benim adım İnci, o diyor Boncuk diyor. O da diyor ki hayır arkadaşlar bana karar verecek isimlerimize diyor.
Kavga etmeyin, tamam. Arkadaşlar isimlerinize karar versin. Yorumlara yazsınlar.
Anne ben göremiyorum kuşları.
Hadi gör bakalım, ben kamerayı tuttuğum için göremiyorsun. Konuş bakalım onlarla, sohbet et biraz.
Merhaba. Merhaba ben Toca Boca.
Sahra seni nasıl izliyorlar bir görsen.
Bakayım.
Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz? Camın arkasındalar ama Sahra'yı izliyorlar.
Oha! Birisi kanatını yaptı.
Demin nasıl kanatlarını çırpıyordu değil mi Sahra?
Ne yapıyordu?
Kanat uçma hareketleri yapıyorlardı.
Ben görmedim.
Kanat çırpıp da. Biraz önce balkona çıktığımızda anneleri de vardı ya, nasıl titriyorlar dedik ya.
Böyle miydi?
Aynen. Şimdi ben bunların isimlerini çok merak ettim. Acaba arkadaşların ne koyacak, ne diyecek onların isimlerine?
Söylesin bakalım.
Hadi bakalım söyleyin arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda isimlerini bulmuş olalım, tamam mı? En güzel ismi koyalım onlara.
Toca. Toca Boca'nın adı ne olsun? Çocuklar.
Aa, ona da isim bulalım. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Ama ne yapalım biliyor musun? Önce kuşlarımızın isimlerini bulalım. Tamam mı?
Tamam.
Güzel, onlar uçmadan gitmeden onlara güzel isim bulalım. Daha sonra elindeki karaktere bir isim bulalım, olur mu?
Neyse. İlk önce karakteri yapalım.
Önce kuşlarınki olsun. Karaktere ben bir tane de yanına erkek karakter çizeyim. İkisini beraber bulalım, olur mu?
Tamam da birbirine öpüşsünler.
Aa, kim?
Çünkü yok yok bunlar öpüşsünler.
Kuşlar mı?
Çünkü onun arkadaşı olması biri.
Tabii arkadaşlar birbirlerini öpebilirler. Ama yanaklardan.
Evet ama bunun arkadaşı olması gerek biri.
Tabii arkadaş yapacağım ben ona zaten. Sen merak etme, tamam mı?
Ama erkek. Bir tane de kız yap.
Evet tamam, onları arkadaşsız asla bırakmam. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
O zaman şimdilik videomuza
Like atmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Like, like, like.
Elif Sinem ne diyordu? Sen bana demiştin ya.
Abone tintine basmayı.
<laughs>
Öyle diyor.
Evet duydum ben de. Tintine basmayı unutmayın.
Tintine basmayı.
Abone olmayı unutmayın diyor, değil mi?
Abone de olmayı unutmayın.
Evet canım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Like, like, like.